Veriyor ha, bundan veriyor.
Yok, büyük daha iyi. Var lan ayaktan bir yere
Ya kaldıramam bunu, kaldır.
Ver bir ver.
Adam alacak abi.
Kaldıramam bunu, kaldır.
Onu da götürüp suya koyuyor içine.
Kaldıramam bunu, kaldıramam.
Almıyor küçük almıyor.
Adam büyük istiyor baba. Büyük, büyük balık istiyor adam.
Ha bunu al, ha bunu al, ha bunu. Ha bunu.
Ama veriyor, kılıç balığı veriyor ha. Kılıç balığı veriyor hadi. Ha. Al suya koyarız, hadi suya koyarız.
Al ha bunu al.
Ha, hadi suya koyarız. Yutma kendi. Ya oğlum biz ondan nasıl başladık nasıl? Ya olmaz.
Bir daha pazara gelmiyor lan.
Al lan. Al eyle götür. Kucakla, kucakla. Kucakla lan. Kucakla ha. Kucakla, kucakla. Yarım, yarım. Kucakla lan. Hasan güne çekiyorlar seni. Hasan.
Abi birkaç poşet yaparsın ya.
Limon üstü.
Ha, limon da olsun. Biraz da limon koyalım. Evet. Şöyle şeylerinden aynı.
Olay, çocuğun annesi balık almaya geldi. Yarım kilo balık istedi. Şu çocuk da büyük balık alalım anne dedi. Büyük balık alamam dedi. Çocuk da ki ısrar edince bir tane oradan büyük balık verdim.